iki bin yirmi dört yılında bir seçim geçirdik. iki bin on dokuz yılından bu yana beş yıllık süre zarfında çok sayıda hizmeti yapmış olduk. Ama iki bin on dokuz iki bin yirmi dört döneminde ülke olarak da çok büyük zorlukları hep birlikte yaşadık. Başta Covid süreci olmak üzere sonraki süreçler ve en sonda deprem yaşadığımız deprem felaketiyle birlikte zorlu süreçleri de yaşadık. Ama Selçuklu'muzda elhamdülillah bu zamana kadar başta temel belediyecilik hizmetleri, temel belediyecilik faaliyetleri olmak üzere her alanda işte eğitimden spora, sağlığa, emniyete, kültüre varıncaya kadar çok farklı alanlarda da güzel hizmetlerimiz oldu. İnsanlarımızın, vatandaşlarımızın memnuniyeti bizim için önemli. Onların mutluluğu bizim için önemli. Bu yönde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Planlamalarımızı buna göre yapıyoruz. Doğru bir şekilde hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını tespit etmek, onların beklentilerini doğru bir şekilde tespit edip planlamalarımızı da buna göre yapmak öncelikli hedeflerimizden. Bu yönde güzel işler yapıldı ama önümüzde yeni bir süreç var. iki bin yirmi dört yılı itibariyle önümüzde yine beş yıllık bir hizmet süreci var, hizmet dönemi var. İnşallah bu dönemde de yine az önce ifade ettiğim gibi başta temel belediyecilik hizmetleri olmak üzere eğitimden sağlığa, kültüre, spora her alanda biz hizmetlerimizi en iyi şekilde devam ettirmenin gayreti, çabası içerisinde olacağız. Şu anda da devam eden çok ciddi yatırımlarımız var. En başta Türkiye'nin şu anda en kapsamlı, en büyük sporcu merkezini yapıyoruz. kırk bir bin metrekare alan üzerinde işte jimnastikten, atletizmden, tekvandoya, futbola, yüzmeye, okçuluğa, masa tenisine varıncaya kadar on beş farklı branşta aynı anda hizmet edebilecek çok büyük bir spor kompleksini yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki sene bitireceğiz ve bitirdikten sonra da Konya'mıza, Selçuklu'muza çok büyük bir eseri kazandırmış olacağız. Buradaki hedefimiz Selçuklu'muzda yaşayan tüm gençlerimizin spor yapması, sporla buluşması, oradan branşlara lisanslı sporcuların geçiş yapması, yine milli sporcularımızı yetiştirebilmek ve en sonunda da olimpiyatlara sporcu yetiştirmek hedefiyle bu yatırımımızı yapıyoruz. Yine Güzel Sanatlar Lisesi yapıyoruz. Şu anda e, Türkiye'de e, yapılan en büyük Güzel Sanatlar Lisesi'ni inşa ediyoruz. O da inşallah Türkiye'ye örnek bir proje olacak. E, şehrimizde e, sanata, e, müziğe e, olan ilgi çok fazla. Şu anda e, Selçuklu Belediye'mizin Sanat Akademisi'ne e, çok yoğun bir ilgi var. Hem gençler tarafından hem yetişkinler tarafından. Güzel Sanatlar Lisemizle birlikte biz e, akademilerimize e, buradan çok nitelikli e, sanatçılarımızı inşallah yetiştirmeyi planlıyoruz. E, yine Toplum Ruh Sağlığı Merkezi yapıyoruz. E, İl Sağlık Müdürlüğümüzün en önemli ihtiyaçlarından bir tanesiydi. Bu da öncü olacak, Türkiye'ye örnek olacak bir proje. Beyhekim'deki e, orada psikiyatri bölümündeki hocalarımızın talebiydi. Çünkü psikiyatri hastaları tedavileri tamamlandıktan sonra bir rehabilitasyon sürecine ihtiyaç duyuyorlar ve bunu hastane ortamında gerçekleştirmeleri çok zor oluyor. O yüzden bizden yeni bir yer istemişlerdi. Biz de hemen planlamasını yaptık ve inşasına başladık. Şu anda bitmek üzere, teslim aşamasına geldik. Ee, ve Beyhekim Psikiyatri bölümündeki tedavi gören hastalarımız inşallah burada e, hem e, toplumsal yönden hem de sosyal yönden kendilerini ifade edebilecekleri bir rehabilitasyon sürecine de girmiş olacaklar. Ee, tabii Sille'de çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Ee, Sille'de e, hep söylüyoruz beş bin yıllık geçmişi olan e, bir e, medeniyet var, bir kültür var, bir zenginlik var. Bunu e, ortaya çıkarmak ve en iyi şekilde ifade etmek e, ve özellikle de Sille'de e, bir hedef belirledik. Yılda bir milyon turist e, hedefliyoruz e, Sille'de. E, özellikle e, Sille'deki yaptığımız çalışmaların neticesinde e, oradaki e, elde edeceğimiz e, turizmle ilgili e, ortaya çıkacak netice tüm e, Konya'mıza aslında çok büyük bir değer katacak. E, hem tarihi, kültürel anlamda e, ülkemizin tanıtımına katkı sağlayacak hem de e, Sille'nin e, o e, zengin kültürünü, geleneğini e, biz bütün dünyaya anlatmış, ifade etmiş olacağız. E, bu manada Gevale'de de e, son etap restorasyon çalışmalarını devam ettiriyoruz. Oradaki çalışmalarımız da bittikten sonra ziyarete açılmış olacak.
Şehrimizin her alanda gelişmesi için, her alanda e, şehrimize katkı sunmak için e, çalışıyoruz, gayret ediyoruz, üretiyoruz. E, İnşallah bu çalışmalarımızı en güçlü şekilde bu dönemde de devam ettireceğiz.